Merhaba sevgili sekizler ve P D F'lerinizle, P D F'lerin çözümleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen birinci sorudan bakıyoruz. Hangisi mutasyon ve modifikasyon arasında ortaktır diyor. Çevresel etkiler sonucunda gerçekleşiyordu ikisi de hatırlayacak olursak arkadaşlar. İkisini de etkileyen şey çevresel etkenlerdi. Ama genlerin yapısındaki değişimin e, meydana gel- gelmesi mutasyondu. İşleyişte ise modifikas- modifikasyondu. O yüzden yalnız bir oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güneşlenmiş, gayet bronzlaşmış. Bu ne demek arkadaşlar? Modifikasyon gerçekleştirmiş demek. Güneş ışığı ve ısısı etkisiyle gerçekleşir. Aynen öyle. Sadece fenotipte değişme gerçekleşir. Oluşan değişme kesinlikle kalıtsal değildir arkadaşlar. Dört boynuzlu keçimiz var gördüğünüz üzere. Anormal durumun oluşmasında hangisi sebep olmuştur? Keçinin aşırı besin tüketmesi, anne karnındayken kimyasal madde etkisine kalması, mikrop hastalığa yakalanması, büyümeyle beraber kromozom sayısının artması diyor. Tabii ki annesiyle beraber muhtemelen kimyasal etki altında kalmıştır. Başka türlü olamaz zaten arkadaşlar. Ozon tabakasındaki incelme sonucunda mutasyonla cilt kanseri oluşumu artmıştır. Maalesef günümüzde böyle bir şey söz konusu. Çünkü ultraviyole ışınlar, güneşten gelen zararlı ışınlar da maalesef artış olduğu için. Oluşan mutasyonların tamamı canlıya zarar verir demiş. Hayır arkadaşlar, daha önceki bir önceki videoda söylediğimiz gibi tamamı canlıya zarar vermez. Hatta yararlı mutasyonlar da vardır arkadaşlar. O yüzden yanlıştan yani ikiden çıkıyoruz. Egzersiz yapılmış, kas çalışılmış, modifikasyon meydana gelmiş. D N A'larda değişme değil, hayır, sadece işleyişte, gendeki işleyişte değişme olmuş. Kalıtsal mıdır? Hayır, değildir arkadaşlar. Hangilerinde değişme olası canlılarda mutasyon oluşmasına sebep olabilir diyor. Üçü de arkadaşlar. Kromozomlardaki, D N A'lardaki ve genlerdeki değişmeler mutasyona sebep olurlar. Canlılarda modifikasyona sebep olmaz diyor arkadaşlar. Ee, beslenme çeşidi olabilir. Yedikleri besine göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Sıcaklık da olabilir. Işık şiddeti de olabilir. Ama X ışınları modifikasyona değil mutasyona sebep olur arkadaşlar. Kalıtsal bir değişikliğe neden olur yani. Belirtilen yere yazılamaz diyor. Şimdi bunlar gördüğünüz üzere ikizler arkadaşlar ve tek yumurta ikizleri. Tek yumurta ikizlerinin göz renkleri, kan grupları, her şeyleri aynıdır. Ama yaşadıkları coğrafya, yaşadıkları bölgeler veya beslenme şekilleri farklıysa boyları da farklı olacaktır, kiloları da farklı olacaktır, kasların gelişmişliği de farklı olacaktır. Ama göz renkleri kesinlikle farklı olamaz arkadaşlar. Hemen diğer testimize geçiyorum. Evet. Sıcak ve kurak bölgelerde yaşamaya uyum sağlamış olan bitkilere hangisi örnek verilebilir diyor. Tabii ki arkadaşlar kaktüs örnek verilebilir.
Sıcak ve kuru iklim koşullarında yaşamaya uyumlu deve göstermiş bize. Hangisi canlının çevreye uyum yapmasını sağlayan adaptasyon değildir diyor. Yedikleri otları mide ve bağırsaklarında sindirerek beslenmeleri bir adaptasyon değil. Bütün canlıların ortak yaptığı bir şey zaten arkadaşlar. Kalın yağ tabakasını bulundurmak arkadaşlar tabii ki kendini soğuk havaya karşı korumak için geliştirilen bir adaptasyondur arkadaşlar. Ee, balıktaki bu şey durumu üstünün koyu renk altının açık renk olmasının e, köpek balığına sağladığı adaptasyon ise arkadaşlar beslenme kolaylığı sağlaması. Yeşil renkli olan ağaç çekirgelerin yapraklarının alt ve üst yüzeylerin yüzeyinde barınır. Adaptasyon örneğidir. Aslanların zayıf ve hasta olan zebraları kovalayarak avlaması doğal seçilim. Bir bahçedeki elma ağaçlarının gövde yapısı, bitki boyu ve yaprak sayısı ise varyasyon. Yani C. Ee, uyumlar aşağıdakilerin hangisi sağlamaya yönelik görev yapmaz diyor. Erkek ve dişi hayvanın bir yılın belirli zamanda bir araya gelmesi. Suya erkek hayvanın çok sayıda sperm, dişi hayvanın çok sayıda yumurta bırakması. Yumurta ve spermlerin aynı zamanda aynı yerde bırakılması. Tabii ki bunların hepsi üreme arkadaşlar. E, yapmazı soruyor arkadaşlar. Daha iyi beslenmekle ilginiz yok ama e, üremeyle ilgili olan her şeyi kapsıyor. Şimdi kurbağalarımız var. Bu kurbağalar aşağıda verilen sorulardan hangisi açıklamada kullanılabilir diyor. Farklı bölgelerde yaşayan aynı türe ait kurbağalar göstermiş. Şimdi aynı türe aitler ama farklı farklılar. O zaman ne demek bu? Varyasyon arkadaşlar. Kutup ayısı, boz ayı. Sahip olduğu özelliklerden hangisi çevreye uyumla ilgilidir? Ee, kış uykusuna yatma, özgün post rengine sahip olma, yavrularını süt ile besleme demiş arkadaşlar. Şimdi yavrularını sütle besleme bütün memeli canlılarda gözlemlenen bir şey olduğu için bu çevreye uyumla ilgisi yoktur. Ama kış uykusuna yatma ve özgün post rengine sahip olma kesinlikle uyumla ilgilidir arkadaşlar. Sahip olduğu adaptasyonlar yukarıdaki faaliyetlerden hangilerine görev yapabilir? Adaptasyonlar beslenmek için kullanılabilir, korunmak için kullanılabilir, üremek için kullanılabilir. Üçü için de kullanılabilir arkadaşlar. Kolay gelsin.